Herkese tekrar selam arkadaşlar. Arkadaşlar bugün e, Craft Rise'deyiz ve arkadaşlar bugün Bedwars oynayacağız. E, arkadaşlar bugün yanımda Arda yok. E, tek oynayacağım. Şöyle size Bedwars gideceğiz arkadaşlar. E, hemen şöyle gidelim.
Selam, ben Arda.
Canavara ne oldu?
Bunu da kullanacağım. Bu da güzelmiş.
He tamam arkadaşlar. E, tamam tamam ben bunu çıkardım. Arkadaşlar yanımda hıyar var. Neyse arkadaşlar direkt bugün Bedwars ikili gireceğiz.
Gel buraya. Gel buraya. T N T fırlatacağım kafana. Al.
Takım nasıl deli? Ee, arkadaşlar işte öyle gireceğiz. Ee, ne diyeyim oğlum? He arkadaşlar bu arada size çok teşekkür ederim.
Bu kadar.
İlk videodan yedi abone olduk. Like'ımız da güzel. Böyle devam ederse arkadaşlar hedeflerimize ulaşabileceğiz. bin abone olalım. Bizim için yeter arkadaşlar. Arkadaşlar bugün heh, hedefimiz vardı lan. Arkadaşlar bugün Arda benim Crosshair'ımla oynuyor.
Kanka.
Ben de Arda'nın Crosshair'ıyla oynuyorum arkadaşlar. Çok karışık Arda'nın Crosshair'ı. Benim için
Seninkisi de çok garip oğlum.
benim için Crosshair fark etmiyor.
Seninkisi çok.
Benimki çok güzel.
Ay seninkisi de çok garip.
Sen nasıl bununla yol yapabiliyorsun lan?
Alışırsan rahat edersin.
Arkadaşlar bu arada mı sonuncu mu daha güzel yoksa Craft Rise mı? Yani Craft Rise'de videoda gelecek ama ben yine de sorayım dedim. Arda ben giriyorum. Yordurun.
Kanka adam atlayacak.
Cimbom gol gol gol. Oha kanka bunlar hile. Arkadaşlar şunların isimlerini bakın chatte yazıyor.
Kanka biri kapattım. Hızlıca.
Allah aşkına şunları report edin arkadaşlar.
Attım.
Helal.
Kankam boş ver, boş ver.
Adam gelmiş.
Bana blok lazım. Onu halletmen lazım, canım az.
Onun kopardı.
Kanka bir çıkar mısın lütfen? Please. Atlayacak.
Yapamayacak. Arkadaşı geldi. Ar aşağı atla arkadaşı geldi.
O. Oldu baya. Kanka burada dur, burada. Bir şeyler yapamazlar ki.
Arkadaşlar burada peki söyleyeceğim.
Burada dur, aşağı atlamış.
Peki e, bir on abone olduğumuzda söylerim arkadaşlar. Peki.
Oha!
Oha!
Arda Arda. Arda geri kaçıyoruz.
Tamam, tamam, tamam.
Kanka hile bunlar, hile hile.
Kanka bunu yıllar hile. Aynen.
Arda geri kaçıyoruz, kaç. Run.
Ha, nasıl ya?
Arda yol çek.
Kanka yol yol çeksen. Benim çapraz yolum kötü.
Kanka benim de bu kırılsaydı bana iyi.
Yavaş yavaş sakin sakin.
Arda öleceğim ben.
Bekle çapraz yol çekmeye çalışayım. Oh!
Aa! Ne alaka?
Nasıl düştün sen?
Kanka adam benim tepeme atladı.
Turkuaz intikam alınacak.
Arkadaşlar Arda'ya bakalım. Arda buradaymış.
Ah be.
Arkadaşlar bu arada Arda'ya troll de geldi. Onu da izleyin. Mükemmeldi. Arda'yı zor ikna ettim.
Oha kanka baksana bak. O adama baksana. Kanka.
Ya arkadaşlar ne dedim işte, bakın Allah aşkına şunun ismini bir raporlar mısınız?
Ben raporlayacağım bir saniye.
Bu oyunda raporlarsın.
Bir saniye dedik.
<laughs> Bir saniye dükkanım boş.
Oo.
Arda senin kafandaki da plak.
Aa, kanka. Daffy Duck reportla. Daffy Duck. Reportla oğlum. Reportla.
Kanka onun elinde tablet var.
<laughs> Among Us oynuyorlar.
<laughs>
Kanka eğer yüz abone olursak kankam.
Arkadaşlar.
Kanka yüz abone olursak bu kanala ayrı bir oyun videosu çekelim. Roblox mesela, Among Us falan.
Tamam. Kanka onu e, bir on beş abone falan da yaparız. Onu kanka yoksa habire e,
Kanka yüz abone özel olsun. yüz abone özel.
tamam yüz abone olamazsak ha, o zaman yapalım.
on beş.
Olamazsak on beşte yapalım. Arkadaşlar olalım, biz o kadar emek veriyoruz. Siz de yani emeğin bir karşılığını verin. Allah Ekber! Günlerdir bunu istiyordum. Ay! <laughs>
<laughs> Mükemmel oldu. Oha.
Oha kanka kır!
Oha.
Kır!
Şuraya gel. Bu nasıl tek giriş?
Arkadaşlar ben bu arada drag click yapabiliyorum. Drag jitter yapabiliyorum. Arkadaşlar her şeyi yapabiliyorum ben de. İşte butterfly kullanıyorum. Vallahi jitter arkadaşlar benim için çok zor yapımı.
Ben drag click yapabiliyorum ama şey butterfly yapamıyorum. Ben drag click yapabiliyorum ama butterfly yapamıyorum.
Arda oğlum! Vuran Arda! Geri gel Arda! Aferin Arda! Yallah. <laughs> Yallah Arda.
Yasin, <laughs> Yasin Üzgün.
<laughs> Yaz.
Eee,
Ne?
Abo.
Kanka blok atamıyorum ben.
Arda Arda şurası açık, Arda şurası açık.
Niye?
Arda şurada yün olan taraf açık, yün olan, yün olan taraf açık.
Aa, orada da enteresan kalıyor.
Atla.
Yok.
Ben bunu da aldım, ben bunu da aldım. Aldım ben bunu.
Kanka bayağı çıkmış.
Arda kanka korusana Arda.
Kanka.
Kanka sen beni neden korumuyorsun ki? Ben kıracaktım.
Kanka kazma aldım, kazma kazma. Abi bu arada adam makro ha. Yüzde yüz eminim makro.
Arkadaşlar bu arada en sevdiğiniz Craft Rise'de video ne onu da söyleyin.
Ne?
Ve başka ne videoları çekelim onu da söyleyin.
Ya da son oyuncu geçiş yapalım mı?
Bence yapmıyorum arkadaşlar. Daha hani Craft Rise daha iyi. Bence. Sonuncu da güzel.
Aa, yaptım.
Sonuncu ben iyi P V'm var. Ama yani olmaz yani. Oha kanka yok. Tepeme çıksın.
Git.
Kırdım. Kırdım. Kırdım.
Aa!
Kırdım mı ya? Arkadaşlar ekrandan görenler gördü. Umurumda değil. Ben onu kırdım. Umurumda değil. Ben onu kırdım mı abi? Kırdım.
Kanka sana bir sorum var. Sana bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Tavuk döner mi kebap mı?
Tavuk gönder.
Yazıklar olsun.
Ne kanka? Kebabı, kebabı Adana'da yiyeceksin.
Kanka Adana'ya gideceğim diyorsun bir de. Oğlum Adana'nın kebabı yok.
Kanka Adana'ya gideceğim. Ama daha kanka yemedim ki hiç. Helal. Arda. Arda bekle çık.
Git gör.
Kanka kıramıyor. Kanka kırılmıyor. Kırılmıyor. Abi görenler gördü.
Kanka senin texture pack'te bir şey var. Senin texture pack'te bir şey var kanka. Orada çünkü et taşıyla kaplıydı.
Ölme. Lütfen ölme.
Kanka. Ölmedim, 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 ölmedim. Ama ölmek üzereyim.
Çünkü aldım.
Bir gap alırsan sevinirim.
Geliyorum. Hayır amca. <laughs> Anladım.
Ya niye almadın?
İnternetten de olabilir kanka. İnternet de sıkıntı. Arkadaşlar bu da bir e, part şeklinde olsun. E, bu part bir. Arkadaşlar biraz part bir.
Kanka yalnız canım az ben, benim biliyorsun değil mi?
Atla.
Canım üç buçuk alanım da
Arda bunu alır mıyız? Bunu alır mıyız?
iki alamayız çünkü canım dört.
Arda bak sen şu kafası siyah kırmızı olanı da alacağım, ben de sağdakine.
Dört kalbim var.
Bir.
Niyemiş?
Arda dal.
Ya dalıyorum. İki kalbim var ki benim.
Lan ben seni vurdum ben.
Aa, ölüme terk ediliyordum.
Ölüme terk ediliyorum. Na na na. Ye başlık. Kanka başlık. <laughs> Başlık bulduk Arda. Teşekkürler. Arkadaşlar Arda'nın çapraz bir içi. Nasıl yapıyor ama nasıl yapıyor ben?
Çapraz bir iç aynen.
Çapraz bir <laughs> çapraz bir içi. Kanka ismi? Görmediniz.
Orayı kestik. Çaktım.
Orayı kesmeyeceğim.
Orayı kestik.
İnadına kesmeyeceğim.
<laughs> Ya niye ya?
<laughs> Öyle kal. Öyle kal kanka orayı kesmeyeceğim. Herkes görsün kanka yapamadığını.
İnatçı keçi. Ya yapamıyorum. Çünkü zor.
Wow! Uy! Hareketi kes. Kesmeyeceğim.
Harita iki. Harita iki. Ya. Konuşamadık.
Abicim! Sen! Kanka adam büyümüş de adam olmuş.
Kanka, <laughs> kanka aklımda bir tane TikTok akımı var la.
<laughs>
Abicim beni bir bırak bırak vardı ya. <laughs>
Kanka ben hiç görmedim. Ben TikTok kullanmıyorum. Arkadaşlar size de tavsiyem TikTok kullanmayın. Oğlum reklam gibi oldu lan bu. Aa! Kanka
Sarıyı kırdım.
Kanka galiba gri bizi kırdı.
Ne yapayım?
Arkadaşlar ben size... Aa!
<laughs> Biri bana diyordu al.
Arkadaşlar. Arkadaşlar şey ben oğlum ödü... Benim Türkçe cici. Arkadaşlar ben size hızlı yolda öğreteceğim. Ee, onu da yarın gelir muhtemelen. Ee, kesinlikle ben söyleyemem.
Kanka yarın ne, ne videosu çekek?
Kanka ne bileyim. Kanka hızlı yolu ben öğreteceğim.
Kanka yorumlara göre oynayalım mı?
Kanka yorumlarda cevap gelmezse ne yapacağız?
Yorumlarda cevap gelmezlerse ee, yazı yolu nasıl yapılır?
Arda!
Ee, ya da hmm, he.
Arda! Gelsene kızım.
Kanka ben orada değilim.
Ölürsem var ya yere girerim.
Ben terk ettim. Hayır.
Girerim.
Hayır. Hayır.
Giriyorum.
Gire, gir, girme.
Giriyorum. Kanka hadi öl.
Girme.
Hadi öl kanka, video uzuyor.
Bekle. Şu adamları kes.
Ya da dur dur hadi seni izleyeyim. Çünkü on bir dakika. Bu part bir. Bir tane çekeceğiz.
Oha.
Arkadaşlar Arda'nın pelerini mi daha güzel? Yoksa benim pelerim mi? Bak benimki kırmızı, onunki siyah.
Benimkisi Gondorlu pelerini.
Hayır. Benimki daha güzel.
Evet. Benimkisi daha güzel.
Benimkisi daha güzel. Benimki kırmızı. Haydi oğlum. Oha kanka adam uçuyor.
Arda çok yakışıklı birisi lan bu. Çok yakışıklı birisi uçuyor.
Kim?
Ben. <laughs> Çok güzel yedim. Oha!
<laughs> Adur, aduket çekeyim derken öldüm. <laughs> Kanka ya.
Abi kanka.
Ama çok güzel düşünmemiş miydim ya?
Arda, Arda bir gel be. Kanka bak böyle oldu. Hop! Kanka böyle.
<laughs> Ay, gir yeni el gir.
Kanka video bu kadar olsun.
Bu elle bu elle bir elle Skywars girek.
Kanka uzadı uzadı.
Uzadı mı?
Kanka daha. Öh. Yani.
Tamam.
Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Ee, Hıyar'la birlikte video çektik. Hıyar'la birlikte daha çok <laughs> videonun gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Arkamda acaba kim takip ediyor acaba? Hadi arkadaşlar bye bye bye.
Dafidak gücü.
Bugün seni neyse.
Kanka bence bu video olmadı.
Kanka bence oldu mis oldu.
<laughs> Benim son uçuşum bence olmadı.
Kanka bu arada ben hala videoyu bitirmedim.
Ya.
<laughs> Abi. Aga be. Aga be. Her şey belli oldu.
Daffy Duck. Daffy Duck'ımla seni izleyeceğim ben full.
<laughs> Tamam ya. Oğlum cidden lan yok. Neyse arkadaşlar videomuzu kapatalım.